Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 19 Mayıs günü Dallas Mavericks kendi sahasında Oklahoma City Thunder'la karşılaşacak. Oklahoma City Thunder aslında seriye dezavantajla başladı. Çünkü Memphis Grizzlies'le adeta bir savaştan çıktı. 4-3'lük bir seriyle Memphis Grizzlies'i elemeyi başardılar ve Dallas'ın karşısına geldiler ki Dallas aslında tam tersi çok çok rahat bir seri geçti ki geçtiği takım da Los Angeles Lakers'tı. 4-0'la süpürmeyi başardılar. Öncelikle iki tarafa bakıldığında Dallas'ın belki de karşılaşacağı hiç beklenilmeyen, yani daha doğrusu Batı konferanslarında hiç beklenilmeyen bir karşılaşma oldu. Lakers San Antonio'nun karşılaşması beklenirken Dallas'la Oklahoma City Thunder çıktı ki San Antonio'nun daha ilk turda Memphis'e elenmesi, Lakers'ın Dallas tarafından süpürülmesi gerçekten Batı tarafında büyük sürprizlerdi ki Doğu tarafında daha beklenen oldu. Chicago ile Miami karşılaşıyor şu anda. Diğer taraftan Dallas'ta gerçekten bu sezon komple tüm sezona bakıldığında çok büyük bir inanç oluşmuş durumda. Özellikle ligi uzun süre ikinci sırada götürdüler. San Antonio'nun arkasından çok başarılı bir şekilde takip ettiler. Son anda Lakers'a geçildiler ve saha avantajlarını kaybettiler ki zaten artık Lakers'ta San Antonio'da kalmadığı için hiçbir önemi kalmadı bu saha avantajının. En azından kendi konferansları, Batı konferansları finali için. Diğer taraftan Oklahoma City Thunder çok genç, yeni bir takım ve uzun süredir aslında potansiyeli olan bir takımdı ve uzun süredir playoff'lara kalıp erkenden direnerek elenen bir takımdı. Onlar da uzun süre sonra bekledikleri bu konferans finaline ya da NBA finaline çok daha erken çıktılar denilebilir. Fakat onlar için gerçekten zor bir süreç oldu. Özellikle Memphis Grizzlies karşısında gerçekten kelimenin tam anlamıyla öldü öldü dirildiler. Son ilk maçta da Dallas'ta oynanan ilk maçta da 121-112 ile bitti ve Dallas gerçekten bir şekilde Thunder'la Durant Nowitzki düellosunu Durant'ı ezdi. Nowitzki 48 sayı attı. 24'te 24 serbest atış yaparak Pierce'a ait olan 21'de 21'i tarihe gömdü. NBA rekoru kırdı. Diğer taraftan ben Lakers maçlarında izlediğim kadarıyla takımın gerçekten sürpriz ismi olan J.J. Barea hala kaldığı yerden devam ediyor. Jason Terry hala kaldığı yerden devam ediyor. Yani bench'ten de çok büyük bir destek geliyor. 16 dakika oynamasına rağmen J.J. Barea 21 sayı attı ki gerçekten özellikle son Lakers maçında yüreğini koyarak oynayan bir oyuncuydu. Hala o kaldığı yerden devam ediyor. Diğer tarafta ise Oklahoma City Thunder Jeff Green'i gönderip aslında sezonun son takasında Kendrick Perkins alıp pota altını güçlendirmişti.
Ve seriler başladığında, playofflar başladığında aslında birçok kişiye göre de favoriler arasındaydı. Fakat görüldüğü kadarıyla hiç beklemedikleri bir yerden darbe yediler. Westbrook çok top kaybı yapıyor ve bir türlü oyunu kuramıyor. Son Memphis maçında triple double yaparak aslında acaba geri mi döndü deniyordu. Gene kötü bir performans gösterdi. Herkes Durant'tan artık 40 sayı atmasını bekleyemeyeceğine göre bence aslında seri Dallas'a doğru yavaş yavaş gidiyor ki süpürülme ihtimalleri bile var. Eğer bu olursa Dallas finallere çok büyük bir moralle çıkacaktır. Ben zaten sezon içinde de 2-1 öndeydi Dallas. Ben bu yüzden aslında serinin 4-1 gibi skorla biteceğini düşünüyorum ki süpürülme ihtimalini çok az görüyorum Thunder'ın. Fakat hala büyük bir şekilde Dallas'ın avantajlı olduğunu görüyorum. Bu maça gelirsek de 19'undaki maçta ben Dallas'ın kazanacağını ve yine 10 sayının üstünde fark yapacağını düşünüyorum.
Babatorik.